Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte minişler soğuk bir yerde çekeceğiz. İyi seyirler. Ay kızım ya, burası biraz soğuk bir yere benziyor değil mi? Evet babacığım, gerçekten de soğuk bir yere benziyor. <gasps> Onun sayesinde soğukluk bizim bizden geliyor. Soğukluk bizden geliyor. Aynen bizden geliyor. Biz çok soğukuz ve bize dokunanlar bir buz minişe dönüşüyor. Bunu duymayan yoktur. Çünkü bu bir efsane değil, değil mi Mira? Evet, bu bir efsane değil. Haklıyız biz. Durun ben size bir dokunayım. Hayır babacığım, dokunma. Bu gerçek. Gerçek olabilir. Bu gerçek olabilir. Gerçekten dokunursan bir buz minişe dönüşebilirsin. Bir deneyeyim bakayım. Aa! Hayır, olamaz. Başka birine dönüştüm. Olamaz. Ay, ah. Aa, sen kimsin? <gasps> Babacığım, buza dönüştün. Buz minişe. Baba kim? Olamaz, hatırlamıyorsun. Şaka yaptım, hatırlıyorum. Ama ama nasıl? Ben bir buza mı dönüştüm? Küçüğüm ben. Evet, küçüksün. Hatta minicik değil de küçüksün işte. Bayağı bir küçüksün. Olamaz. Hadi bizim sürümüze katıl. Hadi bizim sürümüze katıl lütfen. Bizim sürümüze katıl. Hayır, benim sürüme katıl. Senin sürün yok. Ben hem de bir buzum. O yüzden ben bunların sürüsüne katılıyorum. Maalesef canım. Hadi birilerini daha donduralım. Hayır. Hemen kardeşimi çağırmam lazım. Kardeşim. Geliyorum. İh. Geldim. Bak babam buz oldu. Olamaz. Babacığım, babacığım. Kızım ben buz olduğum için buradayım. Hayır ama sen doğuştan değilsin. Sen, senin adın Kömür. Hayır, benim adım Kar Tanesi. Öf ya, Kömür adını bile sevmiyor. Seni kurtaracağız babacığım. Ben e, e, şeyi eritebiliyorum. Ne onun adı? İşte buzu eritebiliyorum. Beni itemezsin. Eritirim ama sen doğuştan buz olduğu için seni eğitem e, yapamam. Ama sen engelli değilsin. Değilim. O ne alaka? Neyse işte ben buzları eritirim. Süper boynuz gücü. Vış.
Gittim. Ay neredeyim? Ah, ah, geldim. Aa baba. Buradayım kızlar. Aa babacığım. Seni çok özledim. <laughs> Hani hani eritemezdim ben buzları? Artık eritirsin canım. Yaşasın. Ve mutluca ailece yaşamışlar. Kapanış konuşmasını kim yapacak? Bu videoda oynamayan birisi yapsın. Ben de geçeyim yerime. Ben tabii ki. Woo! Evet arkadaşlar, bu videoyu beğenmeyi, like atmayı, isterseniz atmayı, şaka atın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, bu arada ben çok üşüdüm ya. Bu soğuk yerden gitsem iyi olur. Bay bay. Arkadaşlar çok üşüdüm ben. Hemen videoyu durdurayım. Mua.